yirmi sekiz Şubat sürecinden sonra e, bir takım katsayı sıkıntılarından dolayı e, mesleki eğitim de ülkemize çok ciddi zarar gördü. E, fakat ülkemizin özellikle son yirmi yıllarda yapmış olduğu sanayi hamlelerine bakarsak e, çok yüksek teknolojili havacılık, savunma sanayi e, ve yazılımla alakalı çok ciddi bir e, ivmelenmeyi şahitlik ediyoruz. E, burada iki türlü insan kaynağının güçlendirilmesi gerekiyor. Bir tanesi e, ülkemizdeki sanayi altyapısında hem ara eleman hem de vasıfsız diye tabir edebileceğimiz üretimde çalışacak e, personel istihdamında yaşadığımız sıkıntılar. Bir ikincisi de ülkemizdeki gelişen sanayiye ve teknolojiye paralel olarak e, bunu dünya pazarlarına, çeşitlenen dünya pazarlarına sunabileceğimiz e, birazcık daha beyaz yakalı insan kalitesindeki artışa olan ihtiyacımız. E, zaten üniversitelerimiz Türkiye'de çok yoğun olarak insan e, eğitiyorlar e, ve dünyayla entegre olmuş bir vaziyette çok şükür. E, insan kaynağımız da e, özellikle yumuşak işlerde, soft işlerde e, gelişiyor. Fakat öbür öte yandan e, Kayseri gibi özellikle emek yoğun üretimin e, dominant olduğu, ekonomide baskın olduğu e, vilayetlerimizde e, çok yoğun üretimde çalışacak insan ihtiyacımız var. Ve bu son yıllarda çok bariz bir hale geldi. Biz de bunun e, proaktif bir yaklaşımla e, işler çözülmeden, çözülmez hale gelmeden önce e, tedbirlerini alalım dedik. Mesleki eğitimi popüler hale getirelim. Önceki e, yaşamış olduğu dönemi tekrar e, iki bin yirmili yıllarda e, hatırlatalım. E, ve e, üniversite mezunu olma ihtiyacı, herkesin üniversite okuma mecburiyeti olmadığını, aslında ülkemizde e, zanaatkara, sanatkara, ustaya, çırağa, kalfaya da üretimde çok yoğun ihtiyaç olduğunu ve e, üretimde çalışacak personelimizin de hiçbir istihdam kaygısı yaşamadan rahatlıkla, makul gelirlerle iş bulabileceğini vurgulamaya çalıştık. E, geçtiğimiz sene dönem başından itibaren İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Meslek Lisesi e, müdürlerimizden e, teşekkül eden bir heyetle beraber bu konuda politikalar geliştirdik. Okul ziyaretleri yaptık. Öğrencilerimizin e, yapmış olduğu keşifleri, buluşları halkımıza tanıtmaya çalıştık. Kendi aralarında bilgi yarışmaları yaptık, beceri yarışmaları yaptık. E, ve neticede e, sezon sonunda da şehrimizde mesleki eğitimin problemleri konu başlığıyla bir çalıştay düzenledik.
E, çok verimli oldu. Çalıştay'da e, mesleki eğitimle alakalı bütün kesimler yer bulabildi, söz hakkı edinebildi e, ve beş ana problematik içerisinde topladığımız gruplardan da çok değerli çıktılar aldık. Daha sonra da bu çıktıların ışığında mesleki eğitime Kayseri özelinde problemlerini çözmeye çalışacak çözümler ürettik. Ee, bizim derdimiz tabii sadece Kayseri'nin meselesi değil mesleki eğitim ve istihdam sıkıntısı. Tüm Türkiye'de bu yaşanıyor. Biz Kayseri'den bunun bir nüvesini oluşturursak, bir örneğini e, ortaya koyarsak bu diğer vilayetlerimize de yansısın istedik. E, netice itibariyle bunda da başarılı olduk. E, buna paralel olarak Milli Eğitim Bakanlığımız da son e, yıllarda mesleki eğitime çok ciddi önem verdiğini ifade eden uygulamalara geçti. E, yani fabrika içi okul, işte sektöre e, bağımlı okul vesaire gibi e, çok doğru politikalar e, takip ediyoruz şu anda. E, bunlar başladı ama yayılması ve oturması birazcık daha zaman alabilir. Fakat pilot illerimizde artık fabrikaların içerisinde okullar olacak ve oradaki ustalar, mühendislerle beraber öğretmenlerimizin nezaretinde yavrularımız direkt üretim alanında eğitim görecekler. Dolayısıyla kendi seçmiş oldukları branşlarda çok daha e, yetişmiş bir e, profesyonel haline gelecekler. E, bu bir süreç. E, çok şükür biz geçtiğimiz sene yapmış olduğumuz çalışmaların meyvesini bu sene e, kayıt döneminde gördük. Ve e, Mesleki ve Teknik Eğitim Anadolu Liselerimizin müdürlerinin ifade ettiği şekliyle Kayseri'de şimdiye kadar meslek liselerine hiç aşina olmadıkları bir ilgiyle karşılaştıklarını ifade ettiler. Veliler geldi, öğrencilerimiz geldi, tercih etmeden önce e, okulları ziyaret ettiler, laboratuvar şartlarını gördüler. E, ve dolayısıyla şu anda da yüzde yüz bir kapasiteye e, ulaşım sağlanmış oldu. E, şu anda meslek liselerimizde boş yer kalmadı Kayseri'de. E, ümit ediyoruz ki bu sene yapacağımız çalışmalarla e, birazcık daha bu e, pekişecek. Mesleki eğitimin önemi e, halk segmentlerine daha yaygın bir şekilde ulaşacak ve önümüzdeki günlerde meslek liseleri ve mesleki eğitim e, bizim e, altın bilezik dediğimiz bir insanın bir sanat sahibi olması, bir zanaatı olması, bir mesleği olması e, süreci ülkemizde daha derinden yaşanacak. İnsanlarımız, gençlerimiz kendilerini bil, kendilerinin bilmediği gelecekle daha öğrencilik yıllarında aslında bir noktada yüzleşmeye başlayacaklar ve üniversitenin falanca bölümünden mezun olup revaçta olmayan, kabul edilebilirliği olmayan mesleklerde dört yıllarını, beş yıllarını harcamak yerine e, liseden itibaren mesleki eğitimi alarak e, kendi dallarında branşlaşıp uzmanlaşarak aslında çok daha rahat iş bulabileceklerini ve çok daha iyi gelirle yaşayabileceklerini, daha müreffeh bir hayata sahip olabileceklerini görecekler. Biz bunun e, Tebliğinde bulunmaya çalışıyoruz, aşılamaya çalışıyoruz bu fikirle yavrularımıza. Zahmet olmadan rahmet olmaz. Masa başında, bilgisayar başında birkaç tane kötü örnek tüm gençlerimizin kafasını bulandırsın istemiyoruz. Öyle günde iki saat çalışarak ayda on bin dolar gelir falan filan. Bunlar sadece sosyal medyada bazı kötü niyetli insanların öğrencilerimizi, gençlerimizi kandırmak için kullandığı metotlar. Bunlara kimse itibar etmesin. Zahmet olmadan rahmet olmaz. Eğer ileride iyi bir hayat yaşamak istiyorsak gençken yapmamız gerekenleri yapacağız, bilgi edineceğiz, tecrübe edineceğiz, meslek edineceğiz ve ilerleyen yaşlarımızda da daha iyi bir hayat yaşamanın basamaklarını aslında e, zamanında yerleştireceğiz. E, Bizim derdimiz inşallah Kayseri örneğindeki bu başarı diğer vilayetlerimize de e, sirayet etsin ve topyekün ülke çapında bir meslek, e, mesleki eğitim seferberliği başlatalım. E, Bu yavrularımızın gelecekle alakalı hem kendilerini kurtarabilecekleri hem de ülke ekonomisine, ülke kalkınmasına katkıda bulunabilecekleri bir mecra çizelim. Onları kendi kaderleriyle baş başa bırakmayalım. Biz büyükler olarak e, vazifemizi yapmış olalım diye düşünüyoruz.
Onu göstereceğim ben ama göstermeden olunca kontrolsüz oluyor. Sonra kendin ayarlıyorsun burada. Vidalıyorsun. Tamam mı? Tek başına, bu tek başına bir iş yani.
Kardeşim o taşlar ne öyle?
Koymayın.